Eşinin istememesinden dolayı kapanamayan bir kadın günahkar mıdır? Tabii günahkardır. Senin Rabbin kocan değil ki. Senin Rabbin Allah. Ve Allah da sana emrediyor. Allah'ın dediğini mi tutacaksın, kocanın dediğini mi? Bu kadınlara ne oluyor ki böyle laflar ediyorlar? İşlerine geldiği zaman kocalarını takmazlar. İşlerine geldiği zaman kocaların üzerine hakimiyet kurmayı bilirler. İşlerine geldiği zaman ısrar ede ede, ağlaya ağlaya, gözyaşlarıyla kocalarını her dediklerini yaptırtırlar. Ama işlerine gelmeyince kocam bırakmıyor derler. Kocalarını suçlarlar. Kıyamet gününde bunlar mazeret olarak kabul edilmeyecek. Kur'an-ı Kerim bazı kimselerin kıyamet gününde şeytanı suçlayacağını, bazı kimselerin de liderleri suçlayacağını, onlar bizi kandırdı ya Rabbi, şeytan kandırdı, liderlerimiz kandırdı bizi diyeceklerini, ama bunların kabul edilmeyeceğini, bunların şeytana uyanların da liderlere uyanların da cehennemde olduklarını haber veriyor. Bu tartışmayı da cehennemde yapıyorlar zaten. Birbirlerini suçlayacaklar. Ona benzer bir şekilde kadın da, kadınlar da mesela bazen böyle kocalarını suçluyorlar. Yani kocamdan dolayı ben yapmadım. Yani kocam suçlu. Kıyamet gününde kocan senden kaçacak. Ve diyecek ya Rabbi, aslında karım işine geldiği zaman bana hiç uymazdı. Hiç itaat de etmezdi. Aslında nefsine hoş geldiği yerde benim sözüme uyuyordu. Benim sözüm eğer nefsine hoş gelmezse beni takmazdı. Şimdi beni suçluyor. Bana karşı gelebilirdi. Ben mi onu yaratmıştım ki bana itaat etti, sana itaat etmedi? Ben onu yaptığından uzağım ve ben onu yaptığını kabul etmiyorum ve ben onun günahından sorumlu değilim ya Rabbi diyecek. Kocası, babası, anası, çocuğu kendisine bunu söyleyecek. Kur'an-ı Kerim buyuruyor ki o gün insan kaçacak. Babasından, eşinden, sevgilisinden, kardeşinden, çocuğundan kaçacak. Çünkü onlar kendisini suçlayacaklar. O yüzden kaçacak. Ama hepsi de cehenneme girecek. Çünkü hepsine irade verilmiştir. İradesi var, aklı var. Kitap gelmiştir. Kendisine tebliğ ulaşmıştır. O halde mesuldür. Aklı var. Yaşı tamam, buluğa ermiştir. İrade verilmiştir ve kendisine tebliğ de ulaşmıştır. Ve imkanı da vardır.
Dolayısıyla hiç kimseyi suçlayamaz. Bu suçlamalar kabul edilmeyecektir. Kadın mücadelesini verir ve görecek ki samimi olarak mücadeleyi verdiği zaman kocası eninde sonunda teslim olacaktır. Hakkı savunanlar, batılı savunanlardan daha iradeli olmalıdırlar. Daha kararlı olmalıdırlar. Kim kararlı olursa o kazanır. Bir savaşta bir padişah bir padişaha esir almış. Oturmuşlar böyle sohbet ediyorlar. Bir esir tabi. Esir olan esir alana diyor ki diğer padişaha, nasıl diyor yendin beni? Zafer kazanmanın diyor yolu nedir, yöntemi nedir, bunun sırrı nedir? Padişah diyor ki al elimi ısır. Elini de bana ver, ben de senin elini ısıracağım. İkimiz de ısıralım. Bakalım kim dayanamayacak, kim evvela bırakacak. Tamam. Bu ısırmış, o ısırmış, o ısırmış, bu ısırmış. Ve kanlar akmaya başlamış. İkisinde de derman takat kalmamış. O mağlup olan gene mağlup olmuş, gene bırakmış. Galip gelen gene galip gelmiş ve demiş ki, işte böyle kazandım. Sen bırakma, sen bırakmasaydın ben bırakacaktım. Bir saniye daha dişimi sıktım, gene galip geldim. Kim dişini sıkarsa o galip gelir diyor. Zafer sabırla, dişini sıkmakla olur. Men sabar zafer demiş Araplar. Kim sabrederse zafere ulaşır. Bu hanım kardeşimize de diğer kardeşlerime de benim tavsiyem budur. Sabredecekler, dişlerini sıkacaklar, yollarına devam edecekler. Her zaman şunu bilecek. Benim yolum doğru. O kadar. Başka bir şey düşünmeyeceksin. Benim yolum doğru. Seninki yanlış. Doğru yolda giden yanlış yolda gidene uyamaz. Uyarsa bunun hesabını Allah'a veremez. Yanlışa uymamakla emrolunduk. Peygamberimiz buyuruyor ki La ta'ata li mahluk fi ma'siyetil halik. Allah'a isyan olan konuda kullara itaat yoktur. Kocan da olsa, baban da olsa, devlet de olsa kullara itaat edilmez. Eğer mesele Allah'a isyan ile ilgili bir mesele ise. Kimseye itaat edilmez. Çünkü Allah'tan yücesi ve hak sahibi olan yoktur.